Evet, Sayın Başkanımız da Göbeklitepe'yi onlara anlatıyor.
Ben söylüyorum. Bayağı yaparsın. Bu ayakkabısından itibaren gerisini zaten. Yeni bir yer e, açılacak Ayantepe diye. O da yeni bir tepe. Taş tepeler içinde. Japon prensesi geliyor. Onlar sponsor olacaklar oraya tamamen. E, aynı şey Doğru, onlar simsiyah o şekilde biraz burası.
Evet, yani bitik yani. O şişe şey, kolonya dediğiniz zaten şeffaftır. Yani siyah, bunu damıttığınız zaman rengi siyah çıkmıyor. Doğada hiçbir şeyin damıttığınız zaman rengi siyah olmaz. Bunlar yapay zeka ile hangi dönemde nasıl kokular yapıldığını anlatan bizim canlandırmalarımız. İbn Sina'nın yağlı. Bunu ben size ulaştırırım.
Bunu ulaştırmak lazım Türkiye'ye.
Bakar mısınız? Böyle bir çalışma Osmanlı'nın incelik yok yani bu tür porselen çalışma yok. Bu nereden? Bu çok hoşuma gitti. O Fransa.
C'est avec une immense joie que je me tiens parmi vous aujourd'hui, en cette journée dédiée au parfum. Le parfum n'est pas seulement une expérience sensorielle, c'est aussi une mémoire, une culture, une identité. Il existe des senteurs qui, en instant, réveillant toute l'émotion d'une vie. Aujourd'hui, je souhaite vous parler d'une fleur unique, véritable légende qui incarne cette identité singulière. La rose noire ou Karagül, que l'on ne trouve qu'à Halfeti, un district de Şanlıurfa en Türkiye. La Karagül
Bugün burada kokuya adanmış bu özel günde sizlerle buluşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Koku sadece bir duyusal deneyim değil, aynı zamanda bir hafıza, bir kültür ve bir kimliktir. Öyle kokular vardır ki bir ömrün duygusunu tek bir anda hatırlatır. Bugün sizlere tam da bu eşsiz kimliğe sahip, dünyada sadece Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin Halfeti ilçesinde yetişen ve gizemiyle tüm duyuları cezbeden özel bir çiçekten, bir efsaneden bahsetmek istiyorum. Karagül. Karagül yalnızca bir bitki değildir. O, siyaha çalan rengiyle sanki bin yıllık bir sırrı saklayan, Mezopotamya'nın kadim toprağında sessizce büyüyen bir hafıza çiçeğidir. Suyun altında kalmış bir kentin derinliklere gömülü tarihinin sessiz tanığıdır. Her solgun yaprağında bir aşkın, her kokusunda bir şiirin izi vardır. Ve evet, bu mistik gül yalnızca anlamıyla değil, kokusuyla da büyüleyicidir.
Derin, zarif ve hatırada kalıcı bir karaktere sahiptir. Belki de bu yüzden son yıllarda dünyaca ünlü parfümörlerin ilham kaynağı haline gelmiştir. Niş parfümlerde giderek artan bir ilgiyle yer bulan Karagül esansı, doğal ve özgün kokular peşinde olan yaratıcı zihinler için vazgeçilmez olmuştur. Bugün burada bulunmamız bir çiçekten çıkan kokunun nasıl evrensel bir dile dönüşebileceğinin kanıtıdır. Halfeti'nin Karagül'ü, sınırları aşan bir zarafetin, doğal güzelliğin ve sürdürülebilir kırsal kalkınmanın simgesi olarak dünya vitrinine çıkıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak bizler bu kültürel ve doğal mirasın farkındayız. Karagül'ün yetiştiriciliğini artırmak, üreticilerimizi desteklemek, bilimsel çalışmalarla toprak ve tür genişlemesi sağlamak için kapsamlı projeler yürütüyoruz. Aynı zamanda Karagül'ün sadece bir tarım ürünü değil, bir sanat ve estetik unsuru olarak dünyada tanınması için çeşitli uluslararası işbirliklerine de açığız. Yerel üreticilerimizin emeğini ve doğaya duyduğumuz saygıyı bu eşsiz gül aracılığıyla dünyaya anlatmak istiyoruz. Amacımız Karagül'ü sadece bir çiçek değil, aynı zamanda bir dünya markası haline getirmektir. Bu vizyonu güçlendirme yolunda önemli bir paydaş olan Karagül'ün gelişimi ve tanıtımı konusunda değerli katkılar sunan Koku Kültürü Derneği'ne içten teşekkürlerimi sunuyorum. Derneğin çalışmaları bu eşsiz çiçeğin sadece kokusal değil, kültürel anlamda da dünyaya tanıtılmasına büyük katkı sağlamaktadır. Bugün Halfeti'de yetişen Karagül, parfüm olurken sanata dönüşüyor. Reçel ve lokum olurken damaklara ulaşıyor. Sabun ve krem olurken cilde dokunuyor. Ve en önemlisi hafızalara, kalplere, hikayelere dokunuyor. Karagül yalnızca esans formunda değil, toz halinde de yüksek tonlarda talep edilmekte. Bu da onun uluslararası pazarda aromaterapiye kadar çok yönlü bir potansiyele sahip olduğunu göstermektedir. Kıymetli parfüm sanatçıları, sizleri Karagül'ün ilham veren sessizliğine davet ediyorum. Bu siyah gül, eşsiz kokuların taşıyıcısı olmaya hazırdır. Halfeti sizi bekliyor. Bu nadide çiçeğin kokusunu ve anlamını dünya ile paylaşmaktan, Karagül'ü Halfeti'nin ötesinde insanlığın ortak estetik hafızasına kazandırmaktan büyük gurur duyuyorum.